Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Artık memur zamları ve asgari ücreti de belli olduğuna göre bizim de aklımızdaki soru olan engelli aylıkları, engelli bakım aylığı ücretleri ne kadar oldu diye sizin de aklınıza gelmiştir arkadaşlar. Bunun için artık netleşen rakamları 3 aşağı 5 yukarı olarak hesaplayıp sizlerle paylaşma kararı aldım. Ve bu videoda size rakamları açıklayacağım. Hepiniz merak ediyorsunuz biliyorum. Arkadaşlar şimdi öncelikle engelli bakım aylığı biliyorsunuz %40 ve 69 oranında olanlar ve 70 ve üzeri olanlar olarak ikiye ayrılıyor. Burada arkadaşlar %40 ve 69 oranında olan engellilerin engelli maaşları 1874 TL'den 2797 TL'ye, %70 ve üzeri engellilerin maaşları ise arkadaşlar 2811 TL'den 4196 TL'ye yükseldi. Şimdi bir de arkadaşlar engel grupları arasında 18 yaş altı engelliler var. Onların da maaşları şu şekilde 1874 TL olan 18 yaş altı engellilerin maaşı 2797 TL'ye yükselmiş olacak 2024 yılında. Ve bir diğer konumuz da bakım aylığı ücretleri. Bakım aylıkları da arkadaşlar 5098 TL'den 7608 TL'ye yükselmiş durumda arkadaşlar. Sizlere bu konu hakkında böyle kısa bilgilendirici bir video yapmak istedim. Çünkü arkadaşlar hepimizin aklında olan sorulardan bir tanesiydi bu da. Bunu da çokça soruyordunuz kaç TL olacak 2024 yılında diye. Burada sizlerle rakamları paylaşmak istedim. Engel grubunuza göre maaşlarınızı artık bu şekilde. Tabii ki 3 aşağı 5 yukarı rakamlar değişebilir ama genel manada %49.25 olarak hesapladığımız zaman arkadaşlar bu rakamlar 2024 yılı için alacağımız maaş oranları, bakım aylığı oranı olarak hesaplandı. Umarım sizlere bu video faydalı olmuştur. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bu ve bunun gibi videoları beğeniyorsanız lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.